Girdi maliyetlerinde arıcılarımız etkilendi. Şu anda kovanların fiyatları yükseldi. Mum fiyatı yükseldi. Şeker fiyatları piyasada yükselmiş. Şeker fiyatları piyasada 700, 800, 900 civarlarında. Ama biz fabrika fiyatının üzerine nakliye bedelini ekleyerek arıcılarımızı şekerle buluşturduk. Adıyaman'da 1460 üyemiz var. Bu 1460 üyeden 800 üyemiz aktif olarak arıcılık yapmaktadır. Var olan kovan sayımız 74 bindir. Aktif kovan sayımız 56 bin civarındadır. İnşallah bu şekeri getirdik. Arıcılarımızı şekerle buluşturduk. Arılarımız ölmez inşallah. Burada tüketicilerimiz bizi yanlış anlamasın. Bizler sadece ilkbahar ayında 3-4 şurup vererek arılarımızın yavru yapmasını, beslenmesini ve bala hazırlanmasını teşvik ediyoruz. Yani şekerli bal üretmiyoruz. Kesinlikle yanlış bir algı oluşmasın. Tamamen doğal yaylalarda üretiyoruz. Şu anda verilen şuruplar besleme içindir, yavrularını çoğaltmak içindir. Geçen sene ortalama bal fiyatlarımız süzme 100 lira. Peteğimiz 130 ile 150 arasında, karakovan da 180 ile 200 arasında değişiyordu. Ama önümüzdeki sene girdi maliyetleri yükseldiği için bu arıcıya da yansıyacak, masraflar yükseliyor. Tabii ki bal fiyatlarında da artış olacaktır. Ama kur dalgalanmalarının yaşandığı bu dönemde kesinlikle ve kesinlikle hiçbir arıcımız fiyat artışına gitmemiştir, gitmeyecektir önümüzdeki sezona kadar.
Vallahi arıcıları her türlü etkiliyor. Her bir nakliyatta büyük ihtimalle yani uzak bir yere nakil anlamında büyük bir sıkıntıya düşürecek gibi görünüyor. Belimizi bükecek. Bu girdilere baktığımız zaman önümüzdeki sezon bal fiyatları nasıl olur? Onu da şu an kestirmek zor. Yani 80-90 liraya sattığımız balı belki de 250 liraya satmak zorunda kalacağız.
Yani bu vatandaşımız için de, alıcı için de baya büyük bir risk, büyük bir kayıp. Biz istiyoruz ki ürettiğimiz balı halkımız daha iyi şartlarda, daha ucuz şartlarda yesin, her aileye ulaşsın. Dileğimiz bu. Ama bu girdilere baktığımız zaman baya bizi zor durumlara sokacak gibi görünüyor. Bu anlamda devletimizden yani bir katkı, bir destek bekliyoruz. Bu mazot olur, bu şeker olur işte çünkü arı beslemedeki şekeri görüyorsunuz işte şu an. Bir kovana yani tahminen bahar beslemesinde bir 5-6 kilo gider yani. Hiç vermesen 5-6 kilo vermen lazım. Normal. Mesela bugün 700-800 lira bir torba şeker alamıyoruz. Alma gücümüz yok ama işte bir 317 lira gibi para verdik. Güzel bir şey yani. Bunu devletimizden bekliyoruz.
Bu zamlardan dolayı biraz sıkıntı var. Yalnız işte şu anda ben 25 senelik arıcıyım. İlk defa bir yardım alıyor yani şeker olarak. Başkana teşekkür ediyorum. Şimdi ahır yağda çok zam geldi zaten. O da bala yansıyacak yani muhakkak yansıyacak.
Vallahi zam yüksek. Düşse iyi olacak abi. Beklentilerimiz düşsün. Tamam, bizi etkiliyor.
Biliyorum petrola gelen zam bütün her şeyi etkiliyor. Ondan sonra şeker, bilmem şu bu yani ne bileyim ki her şey de etkilenmiş muhakkak. Fakat olsa da yani biz bu memleketin çocuklarıyız. Bunun altında kalkacak inşallah. Ya şimdi yeterli değil de fakat şimdi şöyle bir şey var. Az da olsa bir faydası var muhakkak tabii ki arıcı için. Bir gün mesela bir torba şekeri 500 lira alıp veremez de fakat işte 317 lira aldığı zaman yine de etkiliyor. Tabii ki piyasaya göre uygun.
Devletin katkısı bu sene güzel oldu. Bütün bizim Adıyaman'ın arıcıları için gerçekten güzel bir pozisyon oldu. Bunu destekliyoruz. Efendim aslında balın, arının balı bırakılmalı. Fakat ne yazık ki insan tamahlık yapıyor, cimrilik yapıyor, bal bırakmıyor, şekerle besliyorlar. Balın kilosu ben şahsen 175 liradan bu sene sattım. 200'den aşağı ben vermem. Başka insanları bilmiyorum ki ben arıya şeker verip de veyahut glikoz verip de bal yaptıramıyorum. Benimki ne ise efendim hakiki.